Arkadaşlar tekrar merhaba. Böyle üst üste video atmak zorunda kaldım. Şimdi bir kitap kanalının çektiği bir videonun başlangıcındaki söylediklerini size aynen kelimesi kelimesini okuyorum. Maalesef bazı kitap kanallarından dolayı karşınıza, karşınıza bir insanın geçip sıkıcı bir şekilde hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ya da farklı açılardan kötü editlerle, kötü seslerle, kötü ayarlamalarla, sıkıcı sıkıcı içeriklerle sizi böyle bunaltıp bu o videoları izlemek zorunda bırakıldıysanız ya da o videoları izlemek zorunda kaldıysanız işte tam yerine geldiniz. Çünkü kitap okumanın ne kadar efsane bir eylem olduğunu ancak karşındaki insan, karşındaki kitap okuyan biri gösterebilir. Bunun kanlı canlı örneği ortada, yani kendisiymiş. Ya da şu an karşısında duruyor, bir de gülüyor böyle. Uf, ne kadar da kendimi yücelttim öyle. Arkadaşlar tekrar okuyorum videonun başlangıcını. Hani yorumu size bırakıyorum. Maalesef bazı kitap kanallarından dolayı karşınıza bir insanın geçip sıkıcı bir şekilde merhaba, hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ya da farklı açılardan, tabi hepinize merhaba arkadaşlar derken dalga geçerek söylüyor. Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ya da farklı açılardan kötü editlerle, kötü seslerle, kötü ayarlamalarla, sıkıcı sıkıcı içeriklerle sizi böyle bunaltıp o videoları izlemek zorunda bırakıldıysanız ya da o videoları izlemek zorunda kaldıysanız işte tam yerine geldiniz. Çünkü kitap okumanın ne kadar efsane bir eylem olduğunu ancak karşınızdaki insan, karşınızdaki kitap okuyan biri gösterebilir. Bunun kanlı canlı örneği kendisini de gösteriyor arkadaş. Ee, şu an karşınızda duruyor, bir de gülüyor böyle. Uf, ne kadar da kendimi yücelttim öyle, vay be. Aynen bununla başlıyor. Ha, kitap kanalı da sordunuz. Ee, adını da söyleyeyim, gerek yok. Niye korkuyorum onu da anlamadım. Burak Bilici'nin kanalı. Yani ben e, kanalımı kurduğum zaman, hatta e, kanal tavsiyeleri verirken demiştim, Burak Bilici'nin e, kanalının videolarını izleyerek e, kitap okuma alışkanlığım daha da arttı diye de ne kadar yanılmışım onu, onu da düşünüyorum. Ve bunu bunları söyleyen arkadaşlar bir kitap kanalı. Yani bir kitap kanalı bunları söylüyor. Başka kitap kanallarının çektiği videolar, yani içerikler, arka fon, ses kalitesinden seni niye bu kadar ilgilendiriyor Burak Bilici, onu anlamadım. Hani seni niye alakadar ediyor? Bu sadece arkadaşlar bir videosuna, diğer videolarında da böyle kendini övüp yüceltip böyle e, kitap kanallarına böyle kondurma içerikli. Hani bazı kitap kanalları derken benden bahsediyor büyük ihtimal. Bir tanesi benim ya da başka kitap kanalı var mı bilmiyorum.
Ve sonuçta her kitap kanalı insanlara kitap okuma alışkanlığı için önemlidir. Zaten bir e, toplasanız kitap kanallarını bir elin beş parmağını geçmiyor. Kitap kanalları olarak birbirimize destek olmamız gerekirken bu kitap kanalları olarak birbirimizi çekememezlik nedir? Ben bunu anlayamadım yani. Zaten kanalları izleyen, videolarını izleyen e, kendisi karar verebilir. Sen bunu niye açıklama isteği, isteği duyuyorsun ki? Yani e, senin karın ağrın ne? Yani bunu açıklayarak hani senin diğer kitap kanalları ben olabilirim. Başka bir kitap kanalı olabilir. Senin başka kitap kanallarıyla zorun ne Burak Bilici? Sen kendi kanalına bak, videolarına bak, içeriklerine bak. Sen başka kitap kanalları hakkında boş konuşmaktan vazgeç. Zaten bir izleyici hangi videoların kaliteli e, olduğuna kendisi karar verebilir. Bunu sürekli söylemene gerek yok. Bu sadece bir videosuna değil, diğer videolarında da böyle. Sen bir insanın hayatını biliyor musun? Ki mesela ben kendi kanalımdan örnek vereyim. Tamam, görüntü kalitem kötü olabilir. İçerik ses e, kalitesi de kötü olabilir. Ama ben kitap okuma maratonlarıyla e, ne kadar e, insana kitap okuma alışkanlığı kazandırdım sen biliyor musun Burak Bilici? Sana ne diğer kitap kanallarından? Sen kendi içeriğine bak. Bir izleyici zaten hangi kanalı takip etmedi, edip etmediğine karar verebilir. Zaten kitap kanalları olarak da birbirimizi desteklememiz gerekirken senin sürekli böyle videolarında kendi kanalını övüp diğer kitap kanallarını böyle e, bu şekilde diğer kitap kanalı hakkında bu şekilde konuşman sana yakışıyor mu? Sen bir kitap kanalısın ya. Bu şekilde bir e, videoya başlaman sana yakışıyor mu? Sana ne diğer kitap kanallarının içeriklerinden, görüntüsünden, sesinden ya da arka fonundan? Ya bunu yapan bir kitap kanalı olamaz ya. Gerçekten olamaz, olmamalı. Normalde kitap kanalları ismini vermem ama gerçekten ayıp ya, yaptığın ayıp bir şey yani. Sen kendi içeriklerine bak. Sen madem kitap okuma alışkanlığı kazandırmak için varsan sen kendi içeriklerine bak. Arkadaşlar konu çok uzun. Gerek de yok. Zaten e, anlaşılan anlaşılmıştır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.